Biraz önce Ali Emre de aktardı. Çok alışık olmadığımız bir durum dedi. Çok hızlı ki karar açıklanmadan önce Bild'de bir haber çıkıyor. Haberin aynısı cezayı daha savunmayı verdikten yarım saat sonra açıklıyorlar. Bir uzman avukat olarak bu konularla ilgilenen bir avukat olarak nasıl okuyorsunuz, yorumluyorsunuz?
Yani spor hukukunu bildiğimiz zaman hızın önem arz ettiğini ve hızlı karar verilmesi için bu kurulların olduğunu biliriz. Dolayısıyla normal yargı gibi düşünmemek lazım. Normal yargıya göre daha hızlı karar süreçleri ilerler. Fakat burada Merih'in hareketini bir suç olarak nitelemenin tarihsel ve Türk mitolojisi ile alakalı olan kökenleri açısından da baktığımızda ciddi soru işaretleri barındırdığını belirtmek gerekir. Çünkü her millet ve her milletin mensupları kendi kutsal varlıklarına yönelik bir sevinç kutlaması yaparlar. Bu kimi zaman bir kartal, kimi zaman bir başka simge, Türkler için de bozkurt şeklindedir. Dolayısıyla kendi taraftarıyla kendi mutluluğunu attığı iki önemli golden sonra paylaşması ve bu maçın sonrasında da açıklamayı Türk olduğum için, Türklüğün sembolü olduğundan dolayı bunu yaptım demesi zaten aslında herhangi bir grubu veyahut da kitleyi başkalaştıran, dışlayan veyahut da herhangi bir aşağılayıcı ya da nezaket kurallarını ihlal etmeyen bir tavır olduğu için ceza alması pek çok kişi açısından şaşırtıcı oldu açık söylemek gerekirse. Süreç şöyle başladı. Biliyorsunuz Merih'in attığı iki golden sonra bize çeyrek final kapısı açıldı ve hemen ertesi günü Alman İçişleri Bakanı bir açıklama yaparak buna ilişkin kanaatlerini belirtti. Bence iş o noktada politik hale geldi. Burada spora siyasetin bulaşmaması gerektiğini söylüyoruz ve spora gerçekten de siyaset bulaşmamalı, bu tür şeyleri alet etmemeli. Ancak Alman İçişleri Bakanı'nın açıklamasıyla sürece bir siyasi bakış getirildi. Dolayısıyla UEFA bir disiplin müfettişi tayin etti. Disiplin müfettişi bir rapor hazırladı. Bu rapora karşı Türkiye Futbol Federasyonu savunmasını verdi. Bu savunma verildikten sonra da UEFA'nın hukuk kurulu, disiplin kurulu bugünkü biraz evvel kamuoyuna açıklanan cezayı vermiş oldular. Şimdi tabii süreç Türk milli takımı açısından en son en iyi oyuncusundan olunmak suretiyle bir hal aldı. Bu sıkıntılı bir durum.
Emin Özkurt, şunu sorayım. Peki yani şimdi gerekçe şu, sahada bir siyasi işaret yapmak. Bunun cezası 2 maç mıdır?
Bir kere yapılan siyasi işaret değil, yapılan
Ama öyle anladığımız kadarıyla ama öyle yorumluyorlar.
Şimdi tek bir siyasi harekete dahi Almanya kendi iç kurallarında bile Bozkurt simgesini tek bir siyasi harekete dahi atfetmiyor. Bakın Almanya'nın kendi raporları var. Alman devletinin iç işlerinin şu raporlarında şunu söylüyor. Bozkurtların kurt selamı bu el işaretinin başka anlamları olduğu gerçeğini değiştirmiyor ve başkaca gruplar da Bozkurtlar, ülkücüler olmadığı müddetçe bile bu işareti yapabiliyor diyor. Genel itibariyle Türkleri temsil ettiği kanaati Alman makamları tarafından da bilinen bir gerçek. Önce bunu bir noktaya koyalım. İkinci olarak ise siyasi simge ise bile bu siyasi simge Arnavutların Kartal hareketinden çok da farklı değil. Dolayısıyla bu çerçevede bakıldığında veya Sırpların Çetnik hareketi var biliyorsunuz, üç parmaklarını gösteriyorlar. Bundan farklı değil. Her ülkenin ve her milletin kendine has sevinç tarzları var. Bu çerçevede UEFA başka gruplara veyahut da başka kitlelere herhangi bir zarar vermedikçe, onlara karşı aşağılayıcı olmadıkça ya da temel nezaket kurallarını ihlal etmedikçe bir ceza verme cihetine gitmiyor. Ama benim anladığım kadarıyla maçın Almanya'da oynanması, Alman İçişleri Bakanı'nın açıklamasıyla konuya müdahil olması ve sair süreçler biraz bu noktaya gelinmesinde etkili olmuş gibi gözüküyor.
Kısacık sorayım, yine okuduklarımdan aklımda kalan, sanırım Avusturya'da bozkurt işareti yasaklı bir işaretmiş. Bu acaba göz önünde bulundurulmuş olabilir mi Avusturya maçı olduğu için?
Hayır, bulundurulamaz. Hukuk bize böyle bir imkan vermiyor. Burada ne Avusturya kanunları ne Alman kanunları geçerli. Burada UEFA disiplin talimatı geçerli ve UEFA disiplin talimatı da bu çerçevede çok geniş hükümler içeriyor. Kesinlikle Avusturya'da bozkurt işaretinin yasak olmasının Merih'e ceza verilmesine temel yapılabilecek bir boyutu yok. Kaldı ki maç Almanya'da oynanıyor ve Avusturya dışında Avrupa'nın hiçbir ülkesinde bozkurt selamı bir suç olarak kabul edilmiyor. Ve yine kaldı ki bozkurt Türk'ün sembolü olduğu için nasıl bir cezaya konu olabilir?
Anladım.
Bunu da yarınki maçta tekrar göreceğiz.
Son soru, CAS'tan nasıl bir yanıt bekliyorsunuz?
CAS süreçleriyle ilgili yorum yapmam mümkün değil. Çünkü ben aynı zamanda bir CAS yargıcıyım. Dolayısıyla CAS'a yansıyacaksa süreç onunla ilgili herhangi bir değerlendirmem olamaz.
Peki yani yetişir mi mesela maç öncesine kadar?
Yetişir. Süreç olarak açıklayacak olursak yetişir.
Peki bakalım nasıl bir karar çıkacak. Çok teşekkür ediyorum Emin Özkurt yayına için.
Sağ olun. İyi yayınlar dilerim.
Teşekkürler.